SOLIDWORKS iki bin yirmi dört teknik resimde birçok kolaylık ve yenilikle birlikte geliyor. SOLIDWORKS iki bin yirmi dört ile özel özelliğe bağlantı kur komutu açık konumdayken birden fazla özel özellik bağlantısı kurabilirsiniz. Pencerenin altında bulunan ekle seçeneği ile bu not içerisine yeni özellikler ekleyebilirsiniz. Bu yenilik sayesinde tek bir not içerisinde birden çok seçim yaparak zamandan tasarruf sağlayabilirsiniz. Bilindiği üzere tasarlanan bir parça ölçülendirildiğinde, ölçülendirilen kısım daha sonra değiştirildiğinde ölçümlendirme sarkan hale gelir. SOLIDWORKS iki bin yirmi dört ile birlikte artık herhangi bir sarkan ölçüye sağ tıklayıp yeniden iliştir komutuyla ölçüyü yeni geometriye göre düzenleyebilirsiniz. Kırmızı X işareti eksik bir geometri olduğunu gösterir. Bu işareti gidermek için yeni bir referans kenarı seçmeniz yeterli olacaktır. Karmaşık teknik resimlerde referans verilen ölçülerin kontrolü zor olabilir. SOLIDWORKS iki bin yirmi dört ile birlikte artık bir ölçümlendirme boyutunun üzerine geldiğinizde model kenarları dahil ilişkili tüm ögeler renkli bir şekilde vurgulanır. Zincir ölçümlendirme ile bir kenardan diğer bir kenara ölçümlendirmeler zinciri oluşturabilirsiniz. SOLIDWORKS iki bin yirmi dört ile birlikte artık zincir ölçümlendirmeleri aynı doğrultuda hizalanmış olarak eklenebilmekte ve otomatik olarak metnin boyutu da kaydırılmaktadır. Eskiden ölçü okları metin sığmadığında aynı hizada olmuyordu. Teknik resim oluştururken bir ölçü değerini geçersiz kılarak manuel değer girilebilir. SOLIDWORKS iki bin yirmi dört ile artık geçersiz kılınan ölçüler belirlediğiniz bir renkte vurgulanmaktadır. Dilerseniz bu renk seçimini belge özellikleri içerisinden de değiştirebilirsiniz. Teknik resimde kullanılan delik tabloları birden çok delik boyutunun ve konumunun karmaşıklığını azaltan bir özelliktir. SOLIDWORKS iki bin yirmi dört ile birlikte artık üç boyutlu modeller için delik tablosu desteklenmektedir. Model üzerinde istenilen eksen ve yüzey seçimleri yapıldıktan sonra delik tablosu da ekleyebilirsiniz. SOLIDWORKS iki bin yirmi dört versiyonunda DimXpert ve M B D eklentilerinde de özelleştirmeler yapıldı. Model yönüne bağlı olarak DimXpert detaylandırmaları eskiden parçanın içerisinde gömülü kalabiliyordu. Artık sistem seçenekleri içerisinde yer alan DimXpert boyutlarını modelin üstünde göster seçimi ile bu karmaşıklığın önüne geçebilirsiniz.
SOLIDWORKS M B D ile modelin ürün üretim bilgilerini içeren Step iki yüz kırk iki formatında veriler paylaşılabilmektedir. SOLIDWORKS iki bin yirmi dört ile Step iki yüz kırk iki formatı yayınlanırken artık modelin özel özellik bilgilerini de ekleyebilmeniz mümkündür. SOLIDWORKS iki bin yirmi dört ile birlikte parçalarınızı, çizimlerinizi ve montajlarınızı önceki iki yıl sürümüne kaydetmek artık mümkün. Referans verilen tüm belgelerle birlikte dosya adına ön ek ve son ek ekleyerek kayıt işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Bu sayede önceki yıl sürümlerini kullanan tedarikçileriniz ile işbirliği yapabilirsiniz. Tüm bu teknik resim ve M B D özellikleriyle imalat dokümanlarınızı hızlı ve kolay bir şekilde oluşturabileceksiniz.